Bak şimdi ben telefon çalıyor. Nasıl çalıyor benim telefon? Kuş sesi. Şimdi demin namazda bir tane çaldı. Müzik. Olmaz müzik. Sakın cep telefonlarınızda en ufak bir enstrüman koymayın. Namaza gir duruyorsunuz. Unutuyorsunuz. Unuttuktan sonra o başlıyor. Başlayınca ne oluyor? Efendim insanların namazını ihlal ediyor. Yani şarkıyla namaz kıldırıyorsunuz böyle. Recai de vardı Allah rahmet eylesin. Mübarek bir zattı, kaptan abi anladı. Ramazan tavulcusu bile ya dedi kumrulda bizim Recai dedi. tavulcu geldi evine bir çalıyor bir çalıyor. Sahur vakti dedi ben beyaz sakalı mübarek az kalsın köpek atasım geldi dedi ya. Yani şimdi milleti namazda hoplatırsınız yani. Sakın Efendilerlerin yanında bir çalsa hemen öpe. Değiştir onu. Efendilerlerin yanında bir çalsa böyle ri, değiştir onu. Sakın müzikli şey koymayın. Bu ne iştir ya? Namaza duruyoruz. Oy namaz E hocam efendi ben kapatırım. Kapatırsan da koyma. Çünkü unutursun. Peki hoca efendi. Allahu ekber var. Ezan var. Mekke ezanı medenisi. Koyma. Neden? Tuvalette rastlarsın. Banyoda rastlarsın. Allahu ekber der tuvaletten. Zorka çıkarsın hala. Bak kafasızlık yapma bak. Ezan da koyma. İslam oyuncak değil. Kıçının arkasına koyarsın, Allah'a ekber kıçının arkasından bağıracak. Beni terbiyesiz konuşturma. Allah'a ekberin yeri var. İslam'ı çocuk oyuncağına çevirmeyin. Namazın ciddiyeti var. Ezanın ciddiyeti var. İslam nişanlarına tazim lazımdır. Sulandırmaya başladılar her işi. Dikkatli olalım kardeşim ya. İşte horoz var. Ölsün. Horoz namazla da ölse bir şey olur mu? Bana benim kuş ötüyor, Namazda da olsa bir şey yok. Öder. Namazda da rastlasam millete sıkıntı yok. Bir yerde rastladım. Allah Allah dedi. O da anlamıyor. Sen geldin hoca kuşlar geldi dedi ya. Desem evliyayım inanacak yani? Dedim, ben eşkiyayım ya sen. Ya dedim telefon ediyorum mübarek, millette saf itikaddır ulan ne itikadlı adamsın dedim ya. Ya dedi sen geldin cıvıl cıvıl oldu dedi falan. Bu da zannediyor meleklerim lan telefon ediyor dedim kardeşim ya. Ha tabii hokkabazlar var öyle, o numara yapar milleti evriyayım diye. E, tanıtırlar kendilerini, e, o da da var. Allah bizi muhafaza etsin.